Yağmur da yağsa, yağsa yürüyüşümüzü ihmal etmiyoruz ama biz konumuza geçelim. Bugünkü size söz verdiğim gibi basket ve voleybolda kondisyon ve daha doğrusu bir sakatlıktan bahsedeceğim size. Çok önemlidir ve çok iyi beni dinlemenizi rica ediyorum. Evet, basketbolda, voleybolda o kocaman çocukların, o büyük dev adamların dizleri sık sık ağrıyor. Yani diz ağrısı. Biz bunlara işte hocalar e, büyüme e, ağrısıdır der geçer, idare eder vesaire vesaire. Oysa ki öyle değil. Genelde, genelde büyük bir e, ölçüde bu diz ağrıları, diz ekleminde ağrıların sebebi diğer komşu iki eklemin yeterince e, esnek olmayışından e, kaynaklanıyor. Yani kalça eklemi ve ayak bilek eklemindeki e, esneklik olmayan e, durumlardan kaynaklanıyor. Neden mi? E çünkü diz onların görevini üstlenmeye çalışıyor. Ama fıtratında olmadığı için zorlanıyor ve ağrılar oluşturuyor. Size sinyal gönderiyor. Diyor ki beni zorlama, ben yani başkasının görevini alamam. Benim görevim belli diyor. Bunun için size e, acilen e, çocuklarımızın, büyükler de tabii faydalanır, onlar da yapabilir. Esnek yani kalça ekleminde ve ayak bilek ekleminde kalça e, esnetici hareketler kompleksi, bazı hareketler göndereceğim. Ama birkaç saat sonra story'imde, yani hikayelerimde bulabilirsiniz. Hepinize başarılar.